Evet, yeni uyandım. Saat 4'ü 50 geçiyor şu an. Bakın yemeklerin hepsini aldım. Bunların hepsini yemem gerek bu sürede. Nam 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 nam. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Ye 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 ye. İç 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 iç. Bakayım. 5'i 18 al. 4 dakika kalmış. Hemen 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 nam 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 nam. Nam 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 nam. Bas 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 bas. Koş. Bakayım saate. 5'i 21. Hemen uyuyor. Hemen uyuyabilirim. Hemen uyuyalım. Bunları yiyemedim. Bunları yemem. Çok lezzetli görünüyorlar ama şimdi yiyemiyoruz. Ah be. Dur bari şunları temizleyelim. Bunları da akşam için bırakırız. Tam şunları saklayalım ya. Şimdi canımız falan çeker. Su. Su. Ya her yerde içecek mi var? Bu ne? Bir dışarı çıkalım. Ne oluyor? Ha, burada da ekstradan var. Aha. Yemek yiyin. Yemek. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Bugün 1 Mart. 1 Mart. Ne yemek yiyin ya? Saat geçti. Git buradan. Ve sen burada değilsin. Niye buradasın? İzinsiz mi geldin? Çıkman lazım. Lamalarını getirmişsin bir de. Şimdi. Kaçma kaçma kaçma. Aman. Hadi gelelim başka birilerine soralım. Bakalım ne yapıyorlar. Tutuyor musun? Hayır, tutmuyorum. Tut. Tutuyor musun? Evet, ikimiz de tutuyoruz. Tutuyor musun? Evet. Bakayım. Oo! Hani bu restoran boş olacaktı? Tutmuyor musunuz? Evet, tutmuyoruz. Tutun. Yarın tutun. Ay hayır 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 hayır. Canınız çekiyor. Ya burgerci dolmuş.
Bakayım. Daha sabah sabah dayanabiliriz sanki. Sanki boğazım kurudu gibi. Şunları çekelim. Aa, bina yıkıyorlar. Evet, saat öğlen oldu. Biraz susamaya başladım ve biraz karnım guruldamaya başladı. Karnım kükreme. Kükremeye başlamış. Bir dakika. Bina yıkacaktım değil mi? Biraz bina yıkmam lazım. Belki zaman geçirir. Dayanamam. Ah, karın acıdı. Bu binayı yıkacağız şimdi. Yıkalım akşam olana kadar. Ya bu bina çok çürük bir bina. Harbiden nasıl yaşanıyor bunda ya? Abi boğazım kurudu. Boğazım kurudu. Kükreme. Biraz fazla olmadı mı sence karın? Heh, sussun. Belki vurursak susar belki. Oo, yakınlaşıyor. Ah, hayır. Ya bunu içmek istiyorum. Çok susadım. Çok susadım. Craft'ı hayır hayır. Kahve. Bu ne, her yer yemek yeri. Artık böyle böyle yürümek zorunda kalıyorum. Hayır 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 tatlılar, hayır hayır. Eve gitmenin yolunu bulmam lazım. Hayır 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 hayır. Sebzeler. Yeme. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Vurma. Yeme. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? At. He, at. Ha. Uçtum bil neredeyse. Hayır, yemek var. Yemek. Hayır hayır hayır. Aa, hayır. Hayır. Hayır, görmemem lazım. Sonra canımı çekiyor. Hayır. Hayır.
Kükremeye başladı. Kükrüyor valla. Biraz hareket etmeye başladım artık. Bayağı bir ağrıyor ya. Ya bu kadar boş mide mi olur be? Ya dilim kurudu burada. Yürüyemiyor musun? Su vereyim. Ya ne suyu, ne suyu? Yürüyemiyorum. Su vereyim, su, yemek, ekmek vereyim. Hayır hayır, ne alaka? Git buradan. Ne diyorsun? Dur belki çalışabilirim. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Heh. Aa, hayır hayır, çalışamam şimdi ya. Ekmek vereyim, süt vereyim, su vereyim. Hayır hayır, verme verme. Aman bu ne, ekmek vereyim, su vereyim, süt vereyim. Bir şey vereyim. Belki oyun oynayabilirim. Biraz oyun oynayalım. Yok, olmuyor. Uyumak istiyorum.
Çağrışım yapmadı yani şu ana kadar.
Aa, hava kararmış. Yes. Yes. Ekmek, su. İç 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 iç. Ve leziz leziz. Çıtır çıtır, oh, köy ekmeği. Oh, serinmiş bu da. Nereden geldi bu? Bu Uludağ'dan gelmiş. Bu ne?
Uludağ su. Uludağ suları alın. Çok lezzetliler.
Oo, baya baya sıcak.
Suyun tadı yoktur ama çok lezzetliler işte. Köy ekmeği, köy ekmeği alın.
Baya iyiymiş. Hava serin serin, hava soğuk hala, hava soğuk.
Köy ekmeği, köy ekmeği, nam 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 nam. Köy ekmeği alın, köy ekmeği alın.
Bunları çıkarabiliriz. Yarın için kullanırız belki. Ama şimdi uyuma zamanı.